Merhaba arkadaşlar. Bugün biraz kodlamaya giriş yapacağız. Şimdiye kadar kod yazmadan yapay zeka ile ilgili örneklerimizi çözdük. Hazır eğitilmiş modelleri kullandık. Bunu kullanırken mesela en başta öğrettiğimiz Teachable Machine with Google nokta com vardı. Şimdi buradan şöyle bir başlayalım. Neler yaptık? Nereye kadar geldik? Şimdi arkadaşlar, Teachable Machine'i açtığımız zaman e, görüntü sıraladık. Ses projelerimiz oldu, post projelerimiz oldu. Mesela görüntü sınıflandırma projesini açtığımız zaman arkadaşlar e, yeni bir şey geldi. Standart imajlar. Bunlar nedir? TensorFlow. Bakın burada TensorFlow yazıyor. T F Lite, T F J S ve bir de şurada T F Lite. Sadece mikrokontrolcüler için, Arduino için. Bu e, artık Arduino'da da çalışacak şekilde geliştirilmiş. Mesela biz normal yapalım. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi hatırlarsanız burada e, sınıflandırma için kaç tane sınıf istiyorsak bunları yazıyorduk. Bunlara ait örnekleri webcam'den topluyorduk veya hazır varsa elimizde resimler buradan yükleyerek ne yapıyorduk? Yapay zekayı eğitiyorduk ve sonuçlarını görüyorduk. Şimdi arkadaşlar bu e, kod yazmaya gerek bırakmayan bir sistem. Başlangıç için hazır bir sistem. Gayet güzel. <clears throat> Peki bunun arka planında neler oluyor? Yani bu arka planda bir kodlar çalışıyor. Bu nerede çalışıyor? Nasıl çalışıyor? Bugün biraz size bunlardan bahsedeceğim. Ee, şöyle bir geri geleyim tekrar. Bakın buna tekrar bastığım zaman ne diyor? TensorFlow diyor. Evet. Şimdi e, TensorFlow nedir? Önce ona bir bakalım. Arkadaşlar TensorFlow Google'ın geliştirdiği daha çok makine öğrenmesi için, yani makinenin e, kullanılan e, yapay zeka için kendi kendini optimize edilecek şekilde sınıflandırma algoritmalarını eğitmesini sağlayan e, kodlar diyeyim. Bu kodlar bedava kullanılabiliyor. E, adresi tensorflow, tensorflow nokta org. Peki bunlardan başka var mı? Var. Mesela PyTorch var. Bu da arkadaşlar Facebook'un kullandığı, hatta Facebook'un bizzat kendi geliştirdiği bir yapay zeka kütüphanesi. Şimdi normalde işler e, görsel arayüzde yürümüyor. Aslında arkada hep komutlar çalışıyor. En son çıktılarda görsel arayüzler önümüze geliyor. Bunun gibi daha farklı projeler de var. Fakat bunlardan en çok bilinenleri TensorFlow, PyTorch, Mesela Keras var arkadaşlar. Keras işleri oldukça kolaylaştırıyor. Peki bunlardan hangisini kullanacağız? Kafamız karıştı biraz. Evet arkadaşlar. Genelde TensorFlow her yerde geçiyor. Dolayısıyla TensorFlow başlaya, kullanmaya başlayabiliriz. Şimdi TensorFlow bize bir araç kiti sunar. Biz bu kiti eğitiriz. Eğittikten sonra da istediğimiz gibi kullanabiliriz. Peki TensorFlow nerede yazılmıştır? Hangi kodlama dilinde yazılmıştır? Arkadaşlar, TensorFlow Python veya Python denen kodlama dilinde yazılmıştır. Evet, python nokta org. Ee, Python'ın özelliği nedir? Java'ya çok benziyor. Bu şekilde satır satır enterlayarak çalıştırabilirsiniz. Yani mesela normalde derlemeli diller var. Bütün kod yazdıktan sonra derlenir, bakılır ne var ne yok. Ama bunda öyle değil. Doğrudan sonucu görebilirsiniz. Ee, Java'ya çok benziyor. Hatta Java'nın e, başka bir alternatifiydi bu. Fakat şu an oldukça gelişti. Java'dan daha iyi konuma gelmeye başladı. Daha çok arkadaşlar bunda kullanılıyor. İşleri çok basitleştiriyor. Programcılık işini çok basitleştiriyor. Programcılığa giriyorsanız Python veya Python kesinlikle işlerimizi çok kolaylaştırır. Evet arkadaşlar, TensorFlow'dan başlayalım şimdi. TensorFlow'da A P I'lerimiz var. A P I'ler ne demek? Hazır kullanabileceğimiz kodlar. Şimdi TensorFlow'un çeşitleri var. Ne var? J S Lite T F X. Şimdi J S dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Ee, şuradan göstereyim. JavaScript doğrudan herhangi bir arayüze ihtiyaç durmadan, duymadan internette çalışıyor. TensorFlow Lite veya Lite arkadaşlar, bu da mikro denetleyicili sistemlerde. Mesela nedir? Arduino. Mesela nedir? Raspberry Pi. E, T F X de bu da arkadaşlar üretim hattında kullanılıyor. E, açıkçası bu konuda ben de çok bilgi sahibi değilim. Fakat şu ikisini biliyorum. Şimdi bunlar nerede? Şöyle basitçe bakalım. Mesela ilk sinir ağınız ne demiş? Elbise sınıflandırma. Peki daha ileride ne var arkadaşlar? El yazılarını tanıyarak bunlardan çıkarımlarda bulunma. Öncelikle e, ilk sinir ağımızdan başlayalım. Şuna bir tıklayalım. Neymiş bu? Nasılmış? Temel sınıflandırma, giysilerin görüntülerini sınıflandırma. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Hazır data sınıfı var. Bu data sınıfını hazır resimler var elimizde yani. Sırf bu iş için kullanılan hazır resimler. Bunlara dataset diyoruz. Peki ben dataseti nereden bulacağım? Burada hazır datasetler var. Eğer bunlar yetmiyorsa arkadaşlar Kaggle datasets'e bakarsınız.
Burada tamamen yapay zeka için kullanılan e, veriler var. Büyük veri dediğimiz verilerden bir kısmı burada. Mesela bakın bizim Türklerden birisi buraya yüklemiş. Rice görüntü veri kümesi. Yani çeşit çeşit pirinci ayırmak için, çeşit çeşit pirinçleri seçmek için kullanılan, mesela bakın hangileri varmış bunda? Arborio, Basmati, Arjantin, Yasemin, Karadağ türü şeyler varmış arkadaşlar. Pirinçler. Mesela Karacadağ bire bakalım. Şu şekildeymiş pirinç. Karacadağ ona bakalım. Bakın Karacadağ'ın karakteristiği bu. Mesela Yasemin türü pirince baktığımız zaman bunun türü de bu. Ve e, size bir şey söyleyeyim. Yani eğer sınıflandırma veya sayma algoritmalarını seçerseniz e, görünürdeki, yani bir anda fotoğraf karesine kaç tane pirinç sığıyorsa yapay zeka bunların sayısını sayabilir. Hatta çeşitlerini bile söyleyebilir. Karışmış mı karışmamış mı? Yani bunun için yapay zekayı eğitmek gerekir. Bunları da arkadaşlar dikkat ederseniz eğitim serileri nasıl kare biçimde ve e, belli bir büyüklüğü var bunların. Belli bir piksel yapısı var. Bu şekilde eğitim setleri hazırlanıyor. Yani adamlar bunu hazırlamış. Bizim tekrar hazırlamamıza gerek yok. Çok farklı mesela bilgisayar görüşü var. Çok farklı şeyler var. E, bilgisayar görüşü deyince yapay zeka ile birlikte arkadaşlar daha çok OpenCV denen Open Computer Vision, yani bu kullanılır. Şöyle fotoğraflara da görsellere de bakarsak daha önce kullanılmıştı bu. Yüzleri takip etmek için yüzdeki noktaları bulmaya kadar çok hızlı çalışan bir kütüphanedir bu. Yalnız bu e, normalde C'de çalışıyordu. Bunu tekrar Python'a entegre ettiler. Bakın insanlar yürürken boylarına, e, kaç kişi olduklarına kadar ölçebiliyor. Bunlar hep yapay zeka ile oluyor. Aynı zamanda OpenCV ile oluyor. Şimdi size bu kadar bilgi verdikten sonra gelelim kendi işimize. Evet, temel sınıflandırma, giysi görüntülenme. Şimdi burada kodlar var. Bunları nerede çalıştıracağız? Bakın bizim eğitim setimizde bu. Bunlar küçük küçük ayrılmış. Aynı ebatta. Fakat şu an hepsini bir sergilemişler. Arkadaşlar e, MNIST diye bir veri seti var. Bu veri seti bunun içine dahil geliyor. Dataset. E, bunu nerede çalıştıracağım ben? Python derleyicim yok. Python kırmadım. Sorun değil. Google Colab. Collaboration yani yardımlaşma. Birlikte çalışma. Bir, bir platformumuz var. Buna bastığımız zaman arkadaşlar yüklensin. Evet. Böyle bir şey geliyor. Şimdi bu nedir? Önce onu söyleyeyim. Normalde derleyicilerin e, editörlerinde sadece kod yazabilirsiniz. Bu şekilde açıklayıcı uzun uzun satırlar yazamazsınız. Ama burada kod da yazabilirsiniz. Mesela şurada arkadaşlar yeni not defteri açayım bir tane şuraya. Yeni not defteri açtığımızda yüklensin.
Bakın şuraya kod yazabiliriz. Mesela e, bu direkt Python dilini çalıştırabilecek bir e, notebook. TensorFlow kütüphanelerini yükleyeceğim diyorum. Ne olarak? TensorFlow uzun uzun yazmak istemiyorum. Onun yerine adını T F koyuyorum. Tamam. Bir de kullandığım TensorFlow'un, yani bu sonuçta sunucuda saklı oluyor. Google'ın sunucularında. Bakalım hangi versiyonu kurulu. Ona göre özellikleri değişebiliyor. Bunu yazdık. Tamam. Peki nasıl çalıştıracağız? Şurada bakın bağlan diyor. Gördünüz mü? Henüz bağlantı yok. Ben diyeyim ki veya şuradan çalıştırabilirim doğrudan. Çalıştır diyorum. Bakın şu an bağlanmaya çalışıyor. Bağlanıyor. Bir kere bu uzun sürüyor. Ondan sonra bir daha rahat oluyor. Başlatılıyor. Evet. Şu an bağlı. Ve kodumuzu derleyip doğrudan yürütecek. Evet bakın. Şurada bir tik attı. Dedi ki e, TensorFlow kütüphanelerini yükledim. TensorFlow kütüphanesinin bu da çıktısı. Komutun cevabı kaçmış? iki nokta sekiz nokta sıfır. Şu an kullandığımız bakın Google sunucularında bize ayrılan diskten ne kadarını kullanıyoruz ve RAM'den ne kadar kullanılıyor? Onları gösterebiliyor. Evet. Bunun gibi mesela ha, metin yazacağım bunun altına. Bu kodlama ile TensorFlow versiyonunu öğrendik. Evet bakın bu şekilde istersem farklı renklerde de yazabiliyorum. Gördünüz mü? Tamamdır bu. Peki başka kodlama açmak istiyorsam buraya arkadaşlar bu şekilde yazıyorum. Ee, şimdi bu kadar kısa bilgi verdikten sonra gelelim bizim hazır kodumuza. Hazır kodumuzda arkadaşlar ee, bunu ben Türkçe'ye çevirebilir miyim? Şuradan seçeneklerden, diğer araçlardan Türkçe'ye çevir var mıydı burada? Sanırım yok. Türkçe diline çevirdiğim şurada, evet. Hah, evet. Arkadaşlar şu boş yere gelince Türkçe'ye çevir diyorum. Ben e, Edge kullanıyorum. Chrome kullanmıyorum. Edge'nin bazı güzellikleri var. Daha da kolaylaştırabiliyor işi. Şimdi bakın. E, burada bazı bilgiler yazmış. Ne demiş? Bu kılavuz spor ayakkabılar, gömlekler gibi giysilerin görüntülerini sınıflandırmak için. Peki bu e, sınıflandırma için yapay zekayı eğiteceğiz. Tamam. Bu resimleri nereden alacağız? Arkadaşlar şurada adreste belirtilen Fashion Mints. Bakın buradaymış. Neredeymiş? İmajlara bakalım şuradan. Mesela şuna bakalım.
Bu farklı bir yere bastım herhalde. GitHub sunucularında bu duruyor. Burada resimlerden çekiyor. Burada e, yanlış bilmiyorsam yirmi sekize yirmi sekiz piksel. Yani bunlar çok küçük resimler aslında. Bu datasetlerle yetmiş bin, on farklı kategoride yetmiş bin farklı resim varmış. Şimdi bunları eğitmek için e, sıra sıra gidelim. Burada hem bilgilendirme yapmış hem de kod yazmış. Şimdi arkadaşlar kodu direkt buradan da çalıştırabilirsiniz veya hepsini bir seferde buradan da çalıştırabilirsiniz. Biz beraber aşama aşama çalıştıralım. Bunu normalde yapay zeka için bütün bu kodların yazılması lazım. Fakat hani bizim vardı ya Teachable, Google. Evet, burada bize büyük kolaylık sağlıyor. Ne yapıyor? Bize yapay zekayı eğitmemizi sağlıyor. Aynı zamanda bakın burada TensorFlow modeli olarak da çıkarabilmemizi sağlıyor. Yani burada o, o kadar kodu yazmadan doğrudan buradan eğitip de gönderebiliriz. Bakın burada kodlarını kendisi yazmış gördüğünüz gibi. Hatta mikro denetleyiciye de yükleyecek şekilde de yapabiliriz. Tamam, gelelim biz yine notebook'umuzdan başlatalım arkadaşlar. Şimdi şu kodları ne yapacak? Çalıştırmaya başlayacak. Önce arkadaşlar şu, ee, şu kodlarını görebilmemiz için tekrar orijinalini göstermem lazım. Ha. Import TensorFlow as T F. TensorFlow'u aldık. Ondan sonra nümerik kütüphaneleri aldık. E, matris işlemleri yapabilmemiz için. Çünkü yapay zeka tamamen matris işlemlerinden, ağır matematiksel işlemlerden oluşuyor. Ondan sonra çizim yapabilmek için Matplot kütüphanesini yükledik. Ve gördüğünüz gibi sonucun birinci satır sonucunu verdi. Şimdi dataseti yükleyeceğiz. Dataseti yüklemek için şuradaki kodu çalıştırayım. Bakın. Bunun içinde zaten hazır. Sunuculardan indiriyor datasetleri. İndirdi, halletti. Ondan sonra bakıyoruz. Burada on çeşit e, giysi varmış. Tişörtler, pantolonlar, üst kıyafetler, elbiseler, ceketler, işte e, terlikler diyeyim, tişörtler, spor ayakkabılar, çantalar ve bilekli botlar. Şimdi bu sınıflandırmayı yapabilmesi için bir dizi hazırlıyoruz şurada. Dediğim gibi normalde bu kodları yazmamız gerekiyordu. Ama burada hazır var. Bunları arkadaşlar yirmi sekize yirmi sekiz piksel olacak şekilde altmış bin veri eğiteceğimizi söylüyoruz. Evet. Bunların da sıfır ile dokuz arasında olacağını söylüyoruz. Ve on bin tane e, Test için on bin resmi de test için ayırdık. Rastgele on bin resmi de en son test edeceğiz. Bakalım olmuş mu diye. Şimdi arkadaşlar artık bunları normalize ediyoruz. Normalize etmek ne demek? Bakın bunların hepsi yirmi sekize yirmi sekiz olacak şekilde, bir kareye sığacak şekilde hepsi standart oldu. Tamam. Evet. Şurada da ön işleme başladık. Artık bunları bir çizdirelim bakalım. Nasıl olmuş son durumları. Bakın arkadaşlar. Ankle bot, ayaklı bot, tişört, shirt, tişört yine. Yani biz bunları böyle bu şekilde verdik. Bu şekilde bunları öğren diyeceğiz şimdi. Tamam mı? Bunun için yapay zekayı oluşturmamız gerekiyor. Buraları arkadaşlar çok e, üzerinde durmayacağım. Yapay zekanın bu konuları biraz teknik teferruat. E, artık modelimizi ayağa kaldırıyoruz ve modelimizi eğitiyoruz. Şu an bu komutla modelimizi eğitmeye başlıyoruz. Bakın. Şu da doğruluk oranı gördüğünüz gibi, yani yüz üzerinden bakarsak yüzde seksen yediye çıktı şu an. bire ne kadar yakın olursa o kadar doğruluğu artıyor. yüzde seksen dokuzlarda şu an doğruluk oranı. Eğitiyoruz şu an, hala eğitiyor. Bunu bir kere yapıyoruz. Bir daha bir daha yapmıyoruz. Ondan sonra istediğimiz her yerde kullanabiliriz artık bunu. Evet. Bakalım dokuz bölü on ve on bölü on. Evet. Yapay zekamızın ulaşabildiği son doğruluk oranı yüzde doksan bir. Peki bunu arttırmak için ne yapabilirdik? Bunu arttırmak için epoch yani iterasyon sayısını arttırabiliriz. Veya kullandığımız resimlerin kalitesini yükseltebiliriz. Tabii o zaman bu kadar kısa sürede bitmez. Yapay zeka eğitimleri günlerce, haftalarca sürebiliyor. Ama bir kere eğitiyorsunuz. Bir daha gerek kalmıyor. Şimdi şu kodumuz sonuçlansın. Diğer koda göreceğiz. Şurada aşağıda bilgi veriyor bize. Bir dakikadır bu kodu yürütüyormuş. Evet, tamamlandı. Bakın yeşil tiki aldık. Evet, şimdi şurayı tekrar Türkçe'ye çevireyim de siz de görün arkadaşlar. Türkçe diline çevir. Evet, şimdi bir kıyaslama yapacağız. Bakalım. Doğruluk nasıl? Evet. Birkaç tane, üç yüz on üç tane resim içinden çektik. Arkadaşlar doğruluğunu arka planda yüzde seksen yedi buldu. Şimdi bakalım bakalım şöyle neler yapmışız. Tahminlerimizi bir görelim.
Ee, burada yapay zeka ile ilgili teknik bilgiler veriyor şu an bize. Ee, şu an için bizim bunları bilmemiz gerekmiyor ama ileriki çalışmalarımızda bunları bilebiliriz. Şimdi bir e, sınıflandırma yaptı kendi içerisinde ve bunları arkadaşlar e, bir görelim bakalım şekil olarak ne kadar doğru sınıflandırmış. Mesela ankle bot. dokuz numara arkadaşlar, şurada yazıyordu. Bakın dokuz numara neredeydi o? Ee, yukarıda. Ha, dokuz numara ankle bot, yani ayak bileği botu. Sandal beş numara, gördünüz mü? Şimdi bunu niye gösterdim? Bunu şunun için gösterdim. Aşağıya inelim. Bakın yedi ile karışmış bu biraz. Çok az. Yani yüzde doksan dokuz bu. Çok az da yedi numaraya benzetmiş bunu. Bir de şunu çalıştıralım. Bakın burada yüzde yetmiş altı sandal, yani normal ayakkabı ama biraz da yedi ile karıştırmış. Yani doğruluk oranı yüzde doksanlarda olsaydı en azından diğerlerini geçmiş, bu şekilde sınıflandırmış. Peki bir de buna bakalım arkadaşlar. Bakın ankle botu yüzde doksan dokuz. Pullover yani e, üst giysiyi yüzde yüz. Trouser pantolonu yüzde yüz. Trouser yüzde yüz. Şörtü yüzde seksen yedi. Neyle karıştırmış arkadaşlar? İlk baştaki e, neydi? Onu unuttum. Herhalde tişörttü. Tişörtle biraz karıştırmış. Yani bu şekilde sıralama gruplarını bakın maviler tam doğru sıraladım. Kırmızılardan çok da emin değilim şeklinde bize belirtmiş. Peki bu eğittiğimiz modeli kullanabilir miyiz artık? Kullanabiliriz. Artık bu modeli başka bir yere kaydedip istediğimiz her yerde kullanabiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi bundan sonra kodları artık işimize yaramayacak. Yani bu kodları normalde arkadaşlar Python dilinde uzun uzun arka planda yazıyoruz. Peki TensorFlow burada bize ne yapıyor? Arkadaşlar şurada yukarılara geleyim. TensorFlow bakın model nokta fit diyor, gördünüz mü? Bunu aslında bizim oturup uzun uzun yazmamız lazım. Şu orijinal kodları açayım ben. <clears throat> Orijinali göstereyim. Normalde bu kodları uzun uzun bizim yazmamız lazım. Şu T F, Keras, Sequential. Yani burada bir şey yapıyor ama bu hazır. Biz sadece girdileri, çıktıları veriyoruz. Bu arka planda işliyor. İşte TensorFlow da bu işi yapıyor. Peki arkadaşlar, TensorFlow nerelerde kullanılıyor? Nasıl oluyor? Mesela arkadaşlar doktorların makine öğrenimini kullanarak ne yapıyor? Hastaları hastalık belirleme işine yarıyor. Ee, genelde mahkeme salonlarında yakında kullanacağını duyuyoruz. İşte deliller, sanık ifadeleri, tanık ifadeleri ve ortaya hemen anında ne yapabiliyor? Bunu Çin'de kullandıklarını duymuştum. Ne kadar işe yarıyor onu bilmiyorum.
Ee, mesela kullanan şirketlerin örnek olan incelemelerine bakalım. Bunlar çok büyük şirketler arkadaşlar. Airbnb bu e, yanlış bilmiyorsam arkadaşlar şeyle ilgili, bu uçaklarla ilgili bir firma. Airbus keza öyle. ARM e, bizim cep telefonlarımızın çiplerindeki mimari üreten firma. Artık çipler yapay zeka işleyecek komutlarla geliyor. Gayet güzel. Yani böyle baktığımız zaman arkadaşlar kısaca çok da e, sizi sıkmayalım. TensorFlow iki gördüğünüz gibi Python'la beraber çalışıyor. Python'da yazılmış bir paket, bir kütüphane diyoruz biz buna. Hazır yazılmış yazılım. Ücretsiz bunu kullanabilirsiniz. Bunu kullanmak istemiyorsanız Torch kullanabilirsiniz. PyTorch tabii. Evet, mesela Keras, CUDA'da arkadaşlar, CUDA e, normalde veri madenciliğinden hatırlarsanız veri madenciliği yapanlar hep ekran kartı kullanır. G P U. G P U da arkadaşlar normal işlemciden çok daha hızlı çalışır. CUDA da bütün yapay zeka işlemlerini grafik kartında çalıştırıyor. Dolayısıyla çok yüksek bir performans elde edilebiliyor. Teno var mesela. Yani bunları e, ileride öğrenebiliriz. Fakat şunu söyleyeyim. Daha çok TensorFlow'da PyTorch geçiyor bu işte. Keras'ta bunlara kolay, yani Keras'ta çok duyacaksınız ileride. Keras'ta arkadaşlar bizim kullanım kolaylığımızı sağlıyor. Bu da Python kaynaklı. Merak ediyorsanız Wikipedia'dan bakabilirsiniz. İngilizce ise arkadaşlar şöyle sağ tıklayıp Türkçe diline çevir diyebilirsiniz. Bu zaten Türkçe geldi. Ha, bazıları arkadaşlar şuradan Türkçe'de çok detaylı bilgi yazmayabiliyor. Ben İngilizceyi seçiyorum o zaman. Bakın kendi kendine otomatik çevirecek zaten. Şu an ne oldu? İngilizce diline geldi. İngilizceden Türkçe diline geldi. Özür dilerim. Evet. Yapay sinir ağlarına da buradan bakabilirsiniz. Nasıl oluyor, ne gidiyor? Evet, şimdilik e, bununla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Temel bir giriş yapmış olduk. E, daha çok arkadaşlar Scratch tabanlı kodları kullandık. Zaten e, daha çok bunların kullanılması tavsiye ediliyor. Özellikle e, lise öğrencileri ve lise öğrencilerinin ortaokul öğrencileri. Şurada bakın ne yaptık arkadaşlar. Hand Sensing, Teachable Machine, bunu kullandık. Ne yaptık? Teachable Machine'den modelimizi oluşturduk. Buraya koyduk. Şunu da söylemek istiyorum. Ee, burada Teachable Machine'de hazır kodlar var diye datasetler. Şu Kaggle'da. Hazır datasetleri kütüphanenize indirip mesela yüz diyelim buraya face. Arkadaşlar face yüz maskesi algılama. Bakın dört yüz on yedi megabaytmış. bin yedi yüz altı dosya var. Oldukça da kaliteli dosyalar. Mesela yüz tanıma için iki yüz kırk dört megabaytlık bir dosya. Buradan bakalım mesela arkadaşlar. Şuradan ee, yüzler bakın çok farklı. İnsanların gözlüklü olanı var. Saçlı sakallı olanı var. Yan başını yan çevirmiş olanları var. Bunlar da ayrı ayrı arkadaşlar. Ne var? Resimler var. Bunları indirip de şurada neredeydi o? Ha, şurada Teachable Machine'de doğrudan buraya yükleyerek train ettirebilirsiniz. Yani eğitebilirsiniz. Şuradaki gibi sayfalarca kod yazmanıza hiç gerek kalmaz. O yüzden biz bu siteyi kullanmanızı öneriyoruz. Veya bu siteyi kullandıktan sonra buraya gelip ne yapabilirsiniz? Bilgisayara bir tane e, Lego bağlayabilirsiniz. Android'lisi de var bunun. Aynı şekilde Arduino'lusu da var. O da arkadaşlar <clears throat> Machine Learning for Kids adresinde bulunuyor. E, bu yaptığımız örnekler içerisinde var arkadaşlar. Başlayın diyelim. Hazır e, burada kayıtlılar vardı. Önceden eğitilmiş. Yani başlayın diyelim. Scratch açacak yine. Arkadaşlar Scratch biraz yavaş çalışır. Normal gerçek hayattaki e, örneklere göre. Fakat öğrenme açısından oldukça kullanışlıdır. Bakın burada da farklı yapay zekalar var. Ne var? Burada daha farklı. Bakın şöyle bir bakayım. Raspberry Pi'ler var. Bu biraz daha gelişmiş. Robot kartları var. Başka e, Arduino kartları var. Bazı arkadaşlarımızdan bu kartları kullanmalarını isteyeceğiz. Raspberry Pi var mesela. Diğerlerinden farklı olarak. Bir de burada daha farklı kütüphaneler var. Mesela arkadaşlar el algılama, toxicity, bu da e, rahatsız edici bir kelime yazıldığında İngilizce olarak ne yapıyor? Hemen uyarıyor. Pose detection, o andaki durumunuzu, mesela ekran karşısında düzgün oturuyor musun, oturmuyor musun? Bunu belirlemek için Pose Detection'ı kullanabilirsin. Face Detection'ı kullandık. Tweet atabilirsiniz. Bunun gibi örneklerle ne yapabiliriz? Yapay zekayı kullanabiliriz. Evet, şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.